Herkese merhaba, iyi akşamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Çok şükür. Yani ben iyi olmaya çalışıyorum. Mustafa iyi. Ereğli'den döndükten sonra ben hasta oldum. <laughs> Hava değişimine maruz kaldım.
Hava değişimine maruz kaldı.
Bir de şey dondurma yedim. Boğazlarım ağrıyor.
Neredeydin kızım? Ha, tabii ya, ben siz yersen dondurmayı öyle.
Gemide yedim. Evet. Dondurma yedik bir de boğazlarım çok acıyor ve çok halsizim. Bir de yorgunluk da var ister istemez. Ee, biz bugün işe gittik.
Çalıştık, para kazandık.
<laughs> Şimdiki işten çıktık da market alışverişi yapacağız. Dedik ablalarım da görsün market alışverişimizi. Onlar da izlesin. Hem video çekemiyoruz. Bu da bahane olur dedi. Değil mi?
Değil mi? Öyle mi dedim? Öyle demiş arkadaşlar o da bilmiyorum.
Evet.
Abi sen bir sarmıyor şu an korkuyorum.
Ay. Öyle işte yani. O zaman biz gidelim markete. Markete devam ederiz.
Evet.
Sesim de kötü çıkıyor olabilir. Bu yüzden de şimdiden kusura bakmayın.
Evet, Pınar seçiyor bir şeyler.
Bir şey diyeceğim. Bundan alıp bir şey koyamıyorum.
Ne? Sesin gelmiyor, sesin.
Ha, buradan alalım.
Ha, oradan al.
Poşet.
Avucunla götüreceksin kasaya.
Ya dalga geçmeyin.
Miau. Evet, paket alıyoruz herhalde.
Bunu alalım.
Ha.
İyi bu. Şimdi domates al.
Ne yapıyorsun? Arabayı niye kullanıyorsun? Ehliyetin var mı?
Evet. El şoförlüğüm var da.
Şoförlüğün yok. Ha. Mustafa yok.
Kullandıracak kocam firarda.
Kocam yok diyecekti. Evet arkadaşlar, bu bir kayıttır.
Hayır kocam.
Bunu böyle bir de <laughs> al bakalım hadi. Heh. Seçe seçe alıyor. Vallahi patlıcanın kilosu bir ara şeydi. yüz yirmi milyon filandı hani burada değil de hani başka yerlerde. Şimdi baktım otuz kırk milyon.
Bunun tekini çalmış.
Ha. Güzelse koparmışlardır. Sen de kopar. Şimdi kırk milyona düşmüş. Neyse. Biz alalım. Dilim de kırık dişime dolandı. <laughs> Neyse garip çıkmış olabilir.
Orada az azalmaya çalışıyorum.
Evet, biz kendimize göre alıyoruz arkadaşlar. İki kişiye göre. Valla kavunlar çıkmış ama bir baktım da bunlar taş gibi ama şu yumuşak biraz. Şöyle biraz içine giriyor. Aa, bu da yumuşak gerçi. Alsak mı arkadaşlar? Kavun mevsimi geldi mi sizce? Sizin düşünceniz nelerdir? Ben pek bilmediğim için.
Bence şunu al, yok küçüğünü alalım ya. Küçükler her zaman daha tatlıdır. Da şurası ha, biraz bozulmaya dönmüş. Şuna bakalım. Evet. Sera kavunuymuş. Bakalım deneyeceğiz. Utandın mı? Burası diyor buram buram kavun kokuyor diyor.
Evet.
Pınar bir buraya bakar mısınız dedi. Karıncalar bile <laughs> ya dinlemedi.
Geliyor abi bak, duydu o beni.
Duymadı.
Duydu. Biz zeytin alacağız.
Siyah, yeşil alacak mısın?
Alacağım yeşili.
Tamam. Şöyle.
Ama ben gözüme ha, onu kestirdim. Bir de şu dipte var ama o şu daha hangisinin tadı daha iyi?
Hangisi daha iyi?
Acı olmaya. Ama
Ne kadar? İki.
bir tane tadına bakabiliyor muyuz acaba? Sen bak.
Bir kürek daha at abi. Yeter herhalde değil mi?
Ye- Yeşil de alalım.
Hmm. Ah annem olacaktı onu soslayacaktı.
Şu nasıl acaba? Çekirdek. Yeşil zeytin alabilir miyiz biz?
Evet, Pınar'ın yeşil zeytini.
Yeşil zeytin. Şundan alalım. Bu çekirdeksiz değil mi? Tamam.
<clears throat>
Ee, yeter o abi.
Boğazım yaktı lan sanki <laughs> zeytin. Ben de kaymak aldım kendime.
Kaymakçı Musti.
Hadi bakalım. Hesap kimde?
Ee, ben de.
Hesap kimde?
Sen de. Ben de.
Hesap kimde?
Ben de ben.
Karar ver.
Cidden ben.
Tamam o zaman ben şöyle bir on beş kilo et koy.
Allah ben. Aa canı sağ olsun.
<laughs> Ay canım benim.
Krem peynir alalım mı ya? Ekmek arasına.
Var yavrum evde.
Labne demiyorum. Krem peynir diyorum.
Tamam ikisi de aynı. Önce onu bitirelim.
Tamam.
Değil mi arkadaşlar?
Tereyağı alalım.
Tereyağını benim dediğimi yapalım istersen.
Tamam.
Ben bir tane alayım bakalım. Ona göre şey yapalım.
Denemek için bakalım.
Evet.
Aynen. Kaldı yumurta kırık çıktı hep. <laughs> O yüzden değiştiriyor. Ay.
Hesap sendeydi değil mi?
Evet. Canın sağ olsun. İstediğin ne varsa al valla.
Bedava olunca her şey böyle hiçbir şey alasım gelmiyor. Her şeyi alasım geliyor. Öyle bir şeyler yani.
Evet. Evde cici bebeğimiz var değil mi? <laughs> Evde bebek besliyoruz. Nerede? Abur cubur alacağız. Çünkü Musti de iş yerine götürüyor. Ben de götürüyorum. Cips alalım hayatım. Evde cipsi yok.
Ne büyük bir kayıp. Aa, nereye gitti acaba evdeki cipsler?
Yedim.
Sen mi yedi? Aa, benim ne haberim yok?
Ben yedim. Çünkü sen işteydin. Ben izindeydim.
Ben bilmem.
Ne alalım? Aa, şundan alalım. Bunu seviyoruz. Bunu da alalım. Bu da güzel.
Kendime göre aldım.
Sen de kendine göre al o zaman.
Dövseydin o zaman. Duydunuz değil mi arkadaşlar?
Hayır.
Bakın bu hep böyle.
Aa, sabah için sana alalım mı bundan? Şekerli atıyorsun ya.
Ver. Ay saçmalama lütfen.
Neredesin? <laughs> Evet.
Araba
İçecek alacağız şimdiki. Evet. Yine araba şeylerine gözü kaydı Musti'nin.
Üst kata çıkacağım zaten.
Babasını da düşünürmüş.
Tabii ki de. Sonra arayıp arayıp duruyorsunuz arabayı.
Morunu alsana, yeşilini alma.
Puf.
Birini de eve alıyorsun değil mi?
Hayır, araba. <laughs> Arabamda ıslak mendilim de yok ya.
Onu şeyden hallederiz.
Neyse tamam hadi.
Evi niye almadı?
Evde aldık ya peçete sekiz sekiz on.
Tamam.
Ha, sekiz tane. Ben arabamı kullanacağım. Pınar'ımı çekeceğim ya. Şöyle arkadaşlar biraz doldurduk. Bunlar bizim ihtiyaçlarımız. Evde yine olan bir tane her şeyimiz var zaten. Çayımız, şekerimiz de var çok şükür.
Turşumuz var evde.
Turşumuz da var. Vallahi.
Baharat eksiğim var bak.
Baharat eksiği varmış Pınarcığızın. Arabayı tutacaksan tut, tutmayacaksan bırak yavrum.
Ben çekiyorum.
Ha, yok ben çekiyorum, sen çekmiyorsun.
Ekstra acı pul biber diyor. Acıdır umarım.
Hı. Evet, oni aldık.
Ben bunu aktardan alayım acıyı.
Al alacaksan yemeklerde tadı olur. Sana var mı?
Var pul biber. Var ama acı istiyorum.
Tamam. Tamam. Semoş'a gideceksin o zaman. Aktar'a gitmeyeceksin.
Aa, çocuğun var burada.
Aha attı. Ne var?
Patates sosları. Hani dışarıda patates yiyoruz da baharatlı oluyor ya.
Tamam.
Seni sevmedim.
Tamam tamam hadi şey spoiler verme hadi.
Ee, karabiber.
Karabiber. En üstte sağda.
Yok hayır, okudum da onu.
Ha. Pınar kaş göz yapınca dedim ne oluyor?
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Evet, şimdi ödeme yapacağız. Tahminleri alalım. Sizce burası ne kadar tutmuştur? Bu mağazayı ben Musti'ye keşfettirdim. Musti şimdi buranın bağımlısı oldu.
Keşke.
Hiçbir şey almasa bile burayı gezmeyi seviyor. Biz kadınlar nasıl marketi seviyorsak Musti de artık burayı seviyor.
Coşkun abi de bundan istiyordu. Şimdi alsam o kadar para verilir mi diyecek. Değil mi Coşkun abi?
Evet.
İyi gidi usta başım ey. Ben sana neler alacağım da sen caz yaparsın diye almıyorum.
Ne ister?
Arabasının güzel gözükmesini ister.
Allah, marka da hep gözüktü.
Hangi marka?
Alışveriş yaptığımız yerin markası.
Ha.
Mustafa bir gün A V M'ye gittik. Mustafa'ya dedim ki hayatım dedim gel şuraya girelim dedim. Burası dedim yurt dışından ürünler getiriyormuş dedim. Çok güzelmiş dedim.
O gün bugün halen daha çıkmıyor.
Evet. Hep de diyor ki aa ben oraya da gidelim hadi gel diyor.
Ben bir şey demiyorum, sen zorla götürdün.
İlk demem de eve. Evet şimdiki eve gidelim. Evde işlerimiz var.
Hadi gidelim.
Evet biz eve geldik şimdik. Ee, hemen yağı attım ben açıkçası. Çünkü babamla karşılaştık. Reşit babamla eve gidiyordu. Ona patates kızartacağım. Dünden hazır vardı böyle.
Selamünaleyküm.
Hoş geldin hayatım.
Mahallede de birisi var herhalde, birileri. Çöp kovalarını çöpçü abiler arkadaşlar yerine koyuyor. Onlar da gün içinde alıyor. Direğin bu tarafından araba park ettiğimiz yere koyuyor. Kimsenin de değil yani. Öyle garip de bir şey. Onu çek sokuştur, çek sokuştur.
<laughs> Tam onu yaparken babama yakalandık. <laughs>
Ha. Trafiği de katlettik biraz.
Beni tek gördü diyor ki ne oluyor burada diyor. Dedim baba böyle böyle arabayı döndürüp gelecek. Ha dedi tamam dedi.
İşin komik tarafı aşağıda da yer yok.
Aa.
Arabayı koyacak tabii.
Ee, bunlar kızarırken ben hemen eşyalarımızı yerleştirmeye başlıyorum. Biz aslında çok abur cubur tüketmiyoruz. Ee, şöyle söyleyeyim, eve alıyoruz.
Arkadaşlar çocuklar gelir diye alıyoruz.
Evet.
Kısacası. Yoksa ben yiyeceğimden filan değil.
Doğru. Kavuncu. Ne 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 ne. Aha. Ay çok güzel kokuyor.
Evet. Ayı koklayan Pınar. Ay çok güzel kokuyor dedi.
Espri yaptı.
Bal kabağı. Koy tabağa.
Ee, şunu da şöyle alalım.
Ay.
Ay. Aşkım senin yardımına ihtiyacım var ben biliyor musun? O patates yetmez.
Vallahi yardım et.
Semih de aç çünkü.
Tamam. Ha soyayım soyayım ya ben.
Ha, soyarsan dedi.
Aa. Ben şöyle arkadaşlar müsaadenizle geçeyim.
Semih'e de diyorum bir şey istiyorsan söyle. Diyor. <laughs>
Düşünüyor. Soyacağım nerede benim peki? Makinede mi?
Aa, evet. Yo yıkadım ben yerinde. Dün yıkadım onu.
Kapansana kız Hatice. Ha?
Babam iki üç kere yapma gelin dedi. Ben de dedim ki baba Musti'ye de yapacağım zaten.
Öyle deyince tamam der işte.
İlk tamam dedi. Sonra gitmeden dedi ki kızım dedi yapma dedi. Uğraşma yorulma dedi. Yok baba yapacağım zaten deyince iyi sen bilirsin dedi. Ay. Ötü verme. Şunu şöyle çıkaralım. Sade soda. Ama bak bu üçünce strese sokuyorum kendimi. Allah'tan dün Musti patates fazla soymuştu. Hemen attım ocağa. Sizce bu alışverişlerimiz ne kadar tutmuştur?
Evet arkadaşlar.
Tahminlerinizi bekliyorum.
Tahminlerinizi bekliyoruz.
Eğer doğru bileni vallahi sabitleyeceğim. Vallahi dedim.
Ve dediğimiz gibi abur cuburları biz çoğunlukla hep çocuklara alıyoruz. Ben nadir abur cubur yerim zaten. Göremezsiniz beni yerken.
Ben yersem de
Ya bir Pınar yerse yer, o da fazla bir şey yemez yani, dışarıda yer genelde.
nasıl yani?
Dışarıda alırım da yersin.
Evet. Ben çok abur cubura düşkün olduğumu düşünmüyorum.
Evde
Sence?
işte ben değilim ya, o yüzden sen de değilsin ya.
Evet.
Ananın evinde yiyordun çatır işte.
Vallahi yiyordum. Şimdi annemlere gidiyorum. Ablam ortaya çıkarıyor. Katır katır yiyoruz.
Çocuklardan önce kendin yiyorsun.
Vallahi. Ama şimdi Musti pek yemeyince burada benim de yiyesim gelmiyor.
Aynen öyle.
Olsun. Daha iyi. Bana kilo aldın diyenler utansın.
Evet.
Yemiyorum.
Ve videoda çok kilolu gösteriyor arkadaşlar gerçekten videoda.
Hatta şey e, Birsen ablaydı herhalde değil mi? Birsel değildi.
Ya bilmiyorum. O
Neyse Birsen abla geldi Ereğli'ye. O orada oturuyormuş daha doğrusu. Annem de bizi bana dedi ki, anneme de dedi. Ay dedi ne kadar zayıfsın dedi. Sonra bana dedi ki Pınar dedi sen de çok zayıfmışsın. Kamerada çok şişko gözüküyorsunuz dedi. Ama dedi ikiniz de çok şeysiniz dedi. Zayıfsınız dedi.
Evet.
Hatta ben de çok mutlu oldum. Buradan ona da sevgiler. Ama bu çikolatalı kekleri falan şeye Musti'ye alıyorum. Sabah kahveyle içiyor.
Oh, bayağı da zeytin almışsın.
Aldık da ya, ne yapalım?
Siyah zeytinci Musti, yeşil zeytinci ben.
Vallahi ben ben yerim abi.
Ben yeşili daha çok seviyorum, ne yalan söyleyeyim. Patates var burada, bize de yapacağız ya.
Tamam.
Arabanın peçetelerini geri koyuyorum, çaldın deme.
Vallahi gördüm zaten, direkt dedim eyvah peçeteler eve gitti, Pınar çaldı.
Aşk olsun.
Vallahi.
Çalar mıyım ben?
Bizde yalan yok kardeş, bizde neyse odur yani.
Tabii ki de. Bu kadar mı hayatım? Daha yok herhalde değil mi?
Ne?
Malzeme.
Yani daha ne olsun ya? Zaten bir poşet bin lira tutuyor sadece.
Ya tamam. Ya sen şimdi tüyo verdi.
Aa, öyle verdiğimi zannediyorlar. Dur karıştırma.
Neyse. Ay ayaklarım. Bunu böyle koyalım. Ay bunu da böyle alalım. Kahveleri de şöyle şu baharatı böyle koyalım. Şimdi bu yerleştirmeyi Musti'ye deseydim Musti sorardı o nereye bu nereye.
Yani.
En iyisi bu oldu. Patateslerimiz de kızarıyor. Evet, Musti patatesleri alıyor. Ben de masayı sildim.
Evet. Böyle kıtır kıtır yaptım babama. Şifşo niyetini yesin diye.
İnşallah rahat yiyebilir.
Evet. Ha, yer canım, yumuşak yaptım. Kıtır kıtır derken yani yumuşak arkadaşlar.
Hı.
O kadar kıtır kıtır değil. Açıkçası.
Yukarıya kaldır biraz istersen. Heh.
Şöyle.
At. Olmadı yarın ekmek arası da yaparım sabah.
Şöyle.
Aha da geldi.
Aha, kim geldi acaba?
Geldi. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Semih geliyor abi. Yoruldu.
Yok ya.
Gel.
Gitmem lazım.
Peki.
Biz poşetliyor da iyi oldu.
Evet.
Ekmek koyduk.
Yok.
Ekmek var mı evde? Varmış.
Aldınız mı? Ben de aldım. Ha.
Şey dökülmesin.
Sen de yersin diye fazla yaptım biraz sana.
Hadi afiyet olsun, görüşürüz.
Harçlığın maçlığın var mı? Var mı? Evet. Şş, yolda laf atarlarsa falan dönüp bakma. Yolda laf falan atarlarsa dönüp bakma. Ha, hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, bizden bu kadar. Biz de şimdi kendimize yaptık. Onu yerken diğeri de pişsin, kalanı da attık.
Evet.
Evet, burada da benim arabanın eşyaları falan var.
Umarım aralar gözükmüyor.
Bilmiyorum gözüküyor mu gözükmüyor mu, tam bakmadım.
Yok. Ereğli'ye giderken bagajı boşalttık. O yüzden burası dağınık. Ben orayı kadraja almamaya çalıştım.
Evet, gidelim. Yok, burası hol ya. Bu kalsın, dağınık değil aslında. Toplu.
Olsun neyse.
Heh.
Umarım video hoşunuza gitmiştir ve e, alışveriş tahminlerinizi mutlaka bekliyorum. Doğru tahmin edeni fiş elimde, yani bakacağım. Doğru tahmini veya yakın edeni sabitleyeceğim.
Çok yakın edene. Evet.
Ee, benden bu kadar.
Heh, tamam, hadi.
Yorulduk açıkçası.
Hır giriyor, hır gitmiyor ama diyorum. Ee, hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Destek veren vermeyen herkese teşekkür ederiz. Ee, tamamen manevi şekilde destek istiyoruz. Verenden de veren, vermeyenden de Allah razı olsun diyorum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Kendinize çok iyi bakın.